Son yılların en kurak kışını yaşayan Mersin'de alarm zilleri çalmaya başladı. Kuraklık haritasında olağanüstü kuraklık tehlikesi altındaki iller arasında yer alan Mersin'de deprem felaketi nedeniyle kente göç eden binlerce depremzedeyle birlikte su tüketimi de yüzde on beş oranında arttı. Mersin'in su ihtiyacını karşılayan Berdan Barajı'nın yanı sıra yeni su tutmaya başlayan Pamukluk Barajı kurtarıcı rolü üstlendi. Baraja bir an önce ishal hattı yapılması sorunun çözümünde büyük önem taşırken yaz aylarında nüfusu neredeyse iki katına çıkan Mersin'de susuzluk tehlikesinin en önemli sorun haline gelmesinden endişe ediliyor. Kuraklık tehlikesine karşı kent dinamikleri tarafından peş peşe uyarılar yapılırken Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer bu anlamda yaptıkları çalışmaları anlattı. Toroslar gibi önemli bir su kaynağının eteklerinde kurulmuş Mersin'in aslında su temini bakımından şanslı bir bölge olduğuna işaret eden Başkan Seçer bu anlamda avantajlı olduklarını belirtti.
Mersin e, haritaya baktığınız zaman aslında şanslı bir bölge e, su temini açısından, çünkü Toroslar gibi önemli bir e, su kaynağının, menbaının e, eteklerinde kurulmuş bir kent. O anlamda avantaj sağlıyor.
Mersin merkeze ve Tarsus'a içme suyunun Berdan Havzası'ndan sağlandığını ifade eden Başkan Seçer, batı bölgelerinde ise farklı kaynaklardan içme suyu sağladıklarını kaydetti.
Şu anda e, Mersin içme suyu, e, Mersin merkeze, Tarsus'a önemli e, bir nüfusa Berdan Havzası'ndan sağlanıyor. Batı bölgelerde farklı kaynaklardan sağlıyoruz. E, bir diğer e, şu anda e, yeni su tutmaya başlayan Pamukluk Barajı'nın devreye girmesi de e, elimizi rahatlatacak e, çalışmalardan bir tanesi oldu. E, Berdan Barajı'nda e, doluluk oranı e, yaklaşık olarak yüzde yirmi beş ki oranın yüz altmış milyon metreküp bir kapasitesi var. Yeni baraj Pamukluk Barajı'nda bu oran yüzde otuz beş civarında.
Bundan sonra yağış olmasının kritik önemde olduğuna dikkat çeken Başkan Seçer, teyakkuzdayız, endişeliyiz ancak çok kritik bir noktada değiliz dedi.
Tabii ki teyakkuzdayız. Ee, endişeliyiz ancak çok kritik bir noktada değiliz. Bu önemli. Bundan sonra yağışların olması da önemli. Biz tabii tedbir de alıyoruz. Ee, çok önemli de çalışmalar yapıyor Sular İdaremiz. Bir tanesi Erdemli Dedekavak'tan bir kaynaktan merkeze çok süratli bir şekilde bir ishali hattı yapıp e, Mezitli ilçemize su indirme peşindeyiz. Bir diğeri de e, Toroslar e, mevkiinde Hamzabeyli'den bir kaynaktan, Hamzabeyli Şelalesi'nden merkeze e, sisteme su dahil etmek istiyoruz. Barajların dışında.
Deprem bölgesinden göçle birlikte Mersin'de su tüketiminde yaklaşık yüzde on beşlik artış olduğuna dikkat çeken Başkan Seçer, yaz ayları için şimdiden tedbir almaya başladık dedi.
Nüfusumuz artacak her yaz olduğu gibi. Biz bunu da hesaplıyoruz. Gerekli tedbirleri alıyoruz. Ee, elbette ki çok çok büyük kritik noktalara e, gelmez isek e, böyle bir sorunla karşılaşmayacağız. Arkadaşlarımız bu konuda yoğun çalışma yapıyor. Onun için şimdiden tedbir almaya başladık. Kuraklıkla ilgili tedbir alalım ama kuraklığı meydana getiren e, sebepleri ortadan kaldıralım. Asıl o. Yani biz sonuç üzerinden gitmeyelim, sebep üzerinden gidelim.
İçme suyunda kayıp kaçağın önemine işaret eden Seçer, SCADA sistemiyle yoğun bir çalışma yaptıklarını ve tedbirlerini aldıklarını anlattı.
Türkiye'deki e, su kaynaklarının yüzde yetmişi sekseni e, sulama e, amaçlı kullanılır. Yüzde onu yirmisi sanayidir. Yüzde onu da içme suyudur. Burada sulama sistemlerini sorgulamak lazım. Yani Türkiye'nin süratle vahşi sulamadan uzaklaşması, daha teknik işte damlama sulama ya da farklı yeni teknolojilerle suyu e, asgari kullanan ama aynı faydayı sağlayabilecek bitkiye sulama sistemlerine geçmek lazım.